DENİZLİ'NİN BABADAĞ İLÇESİ MOLLAAHMETLER KÖYÜ'NDE yoğun ilgi görüyor. iki bin on üç yılında bu sporla tanışan köy sakinleri kısa sürede milli takıma sporcu yetiştirmeyi başardı.
Toplam on yedi Türkiye derecemiz var. Ee, ve bu süre zarfında iki de milli sporcu yetiştirdik, milli takıma kazandırdık. Ee, iki bin on yedi yılında Osman Edikli, e, Avrupa Şampiyonası'nda ülkemizi temsil etti. iki bin on dokuzda, e, Çin'de Dünya Şampiyonası'nda Serdar Kılınç yine ülkemizi temsil etti. Ve yine Serdar Kılınç iki bin on dokuzda Balkan Şampiyonası'nda Bulgaristan'da Balkan birincisi oldu.
Bocce'ye yönelen öğrenciler atıl durumdaki bir sınıfta bu sporu oynuyor, hayalleri ise milli takım forması giymek.
Benim adım Saffet Erdoğan, altıncı sınıfa gidiyorum ve bocce iki yıldır oynuyorum ve çok severek oynuyorum.
Hedefim beden eğitimi öğretmeni olmak. Tabii ki bunu, bunu yaparken de bocce üzerinden yürümek istiyorum lisanslarımla. E, milli sporcu olmak istiyorum.
sekiz yüz kırk nüfuslu Molla Ahmetler Köyü sakinleri bocce sporu sayesinde çocukların bilgi ve becerisinin arttığına inanıyor.
Çocuklarımda kendine güven, spora daha fazla sevme, birincilikleriyle beraber daha çok kendine güven, yapabilirim isteğiyle beraber çok şey kattığını düşünüyorum bocce'ye.
İki tane e, milli takım e, sporcusu çıkarttık. Hani bu şekilde biz e, kurslarımızı vermeye devam ediyoruz. Hani elimizden geldiğince e, her zaman her yerde herkes için eğitim sloganıyla faaliyetlerimize devam ediyoruz.